Arslan Bulut Yeni Çağ gazetesi Türkçe düşünce üretmek için. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal bir konferansta yaptığı konuşmada tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Mesela Fransız Devrimi her şeyi yıkmıştır ama lügata yani dile dokunmamıştır. Yani en sert devrimlerden bir tanesi Mao'nun Çin'de yaptığı kültürel devrimdir ve o da dile dokunmamıştır. Ama maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir dedim. Ünal, bugün konuştuğumuz Türkçenin düşünce üretebilmesi mümkün değildir. Bugün konuştuğumuz Türkçe ile bir düşünce üretemeyiz. Sadece ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Konuşma ihtiyacımızı karşılayabiliriz diye konuştu. Konuyu baştan alalım öyleyse. Türklerin Göktürk alfabesinden vazgeçerek Arap harflerini kullanmaya başlaması, Türkçe'ye Arapça ve Farsça gramer kurallarının hakim kılmasına denir. Tarihteki en büyük kültür devrimi değil midir? Türkçe en az bin yıl Arapça ve Farsça boyunduru altına alındı. Ama Yunus Emre ile Pir Sultan Abdal'la, Karacaoğlan'la, Dadaloğlu'yla, Aşık Veysel'le ve daha nice Ozan'la yaşadığı gelişti. Denilebilir ki öyleyse bir Türk dahisi olan Atatürk neden Göktürk alfabesine dönmek yerine Latin harflerini kabul ettirdi? Benim bu soruya 20 yıl önceki cevabım şöyledir. Aslında Latin alfabesi denilen harfler Roma devletinin öncesi olan Etrüks devletinin alfabesinden alınmıştır. Etrükslerin devleti dişi bir kurt tarafından emzirilen Romus ve Romulus'un kurduğuna dair destanları Ergenekon destanıyla aynıdır. Etrüksün alfabesi ise runik Türk alfabesidir. Latin alfabesinin Etrüks alfabesi örnek alınarak hazırlandığı çok açıktır. Etrüks alfabesi Yenisey alfabesiyle hemen hemen aynıdır. Runik yazılar Göktürk yazıtlarında, Yenisey yazıtlarında ve altın elbiseli adamla birlikte bulunan yazılarda da kullanılmıştır. İskandinav ülkelerinde bulunan bütün yazıtlarda alfabe de runik Türk alfabesidir. Bugünkü Batı medeniyetinin temeli olan yazı yani Latin alfabesi Türk yazı sisteminden alıntıdır. Avrupa medeniyetinin temelinde Türk alfabesi vardır. Atatürk kendi döneminde bu bilgilere vakıf olduğu için 8 Ağustos 1928'de temeli runik Türk yazısı olan yeni alfabeye Türk alfabesi demiştir düşünce üretme konusuna gelince, bu konuda 30 yıl önce yayınlanan Türklüğün Yeni Dünya Düzeni adlı kitabımdaki tespitim şöyledir. Foley'e göre her büyük milletin bir dehası vardır. Onun birliğini ve kuvvetini teşkil eden de budur. Bu deha çökerse, yıkılırsa millet mahvolacak gibi gözükür. Bu deha kendini bulur ve canlanırsa millet de kendini toplar ve ilerler. İşte o deha dildir.'' dilde kodlanmıştır ve Türklerin dehası da Türkçedir. Atatürk o deha'yı diriltmek için önce Türkçeyi diriltmek istemiştir. Bir millet kendi dilinden koparsa dehasını kaybeder. Bu yüzden sömürge haline getirilen ülkelerde sömürenlerin dilinde eğitim öğretim yaptırılır. Alman filolog Max Müller ise 1861 yılında yayınlanan kitabında Türkçe konuşup yazmak için en ufak bir istek beslenmemiş olsa dahi bir Türkçe grameri okumak bile gerçek bir zevktir. Kiplerdeki hünerli tarz, bütün çekimlerde egemen olan kurallara uygunluk, yapımlarda baştan başa görülen saydamlık, dilde parıldayan insan zekasının harikalı kudretini duyanlar hayrete düşmekten geri kalmaz. Bu öyle bir gramerdir ki bir billur içinde bal peteklerinin oluşunu nasıl seyredebilirsek onda da düşüncenin iç oluşlarını öyle seyredebiliriz. Türk dilinin gramer kuralları o kadar düzenli, o kadar kusursuzdur ki bu dili bilginlerden oluşmuş bir kurul, bir akademi tarafından bilinçli yapılmış bir dil sanmak olasıdır diyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.